Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki faiz yiyeni ve yedireni, dövme yapanı ve yaptıranı, suret yapanı ve çizdirene lanet etmiştir. Şimdi bu rivayeti de naklettikten sonra demek ki musavvirlerin, suret çizenlerin cezaları farklıymış biraz. Rivayetleri cem ettiğimiz zaman şunu görüyoruz. 1. Musavvirler kesin olarak yeri cehennemdir. Tövbe etmedikleri sürece, Allah Azze ve Celle rahmet etmediği sürece musavvirler cehennemdedir diyor. Suret çizenler. Ahirette en çetin azaba uğratılacaklardır. Çünkü Ayşe annemize ne diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam? Kıyamet günü azabın en şiddetlisi onlaradır diyor. En şiddetlisi. En çetin azap musavvirlerinmiş. Bu rivayetlerden bunu da öğrendik ceza olarak. 2. Musavvirler lanetlenmiştir. Biraz önce naklettiğim hadiste olduğu gibi. Burası çok önemli kardeşler. Abinin okuduğu rivayetleri dinlediyseniz. Üçüncüsü, musavvirler çizmiş olduğu suretlere ahirette bir can üflenmesi emrolunur. Mesela adam 500 tane resim çizmiş. Çizmiş, çizmiş. Hani bugün ünlü ressamların resimleri, tabloları böyle milyon dolarlarca satılıyor ya. Böyle bir sürü resmi var. Hatta bunun için adam öldürüyorlar, birbirleriyle yarışıyorlar yani. Bu kadar önemli, değerli şeyler. İşte düşünün, o resimlerin hepsini dizildiğini düşünün ve Allah Azze ve Celle bunlara diyecek ki hadi ruh üfle, hadi ruh üfle, hadi ruh üfle diyecek. O an kendi derdine düşmüş olan ressam buna nasıl güç yetirecek? Buna güç yetiremeyecektir diyor zaten hadiste. O bunu yapamaz diyor ve bu ona bir azap olarak gelecek. Yapamayacağı bir iş ondan istenecektir. Bu şuna benzer kardeşler. Dünyalık olarak biraz düşünün. Sen çok güçsüzsün. Hadi kalk şunu yap, kalk şunu yap, kalk şunu yap dediğiniz zaman bu artık insanı bezdiriyor artık. Bezdiriyor. Yapamayacağın bir şeyi birinin senden istemesi, bunu yüzüne vurarak istemesi insana azap verir, sıkıntı verir. Bir sonraki hadis daha dehşet verici. Allah bizi bundan muhafaza etsin. Diyor ki musavvirin çizmiş olduğu her surette Allah bir can koyar. Demek ki bu can koyamadığı için bu sefer Allah ona can koyuyor ve o can koyduğu resimler azap gördükçe azabı o görüyor. Yani düşün 500 tane heykel, 500 tane resim. Allah Azze ve Celle ilk önce diyor ki bunlara ruh ver. Bunlara ruh ver, ruh veremeyecek. Azap görecek. Sonra Allah Azze ve Celle onlara ruh verecek. Onları cehenneme atacak. O resimler, o heykeller azap gördükçe bizzat o şahıs azap görecek. Subhanallah yani. Allah bizi bundan muhafaza etsin. Altıncısı ise kardeşler tehdit olarak, yani bunlardan daha zalimi yoktur diyor veya bu zalimliğin zirvesidir, en üst derecesidir diyerek Allah Azze ve Celle bize bu konuda onların tehdidinden bahsediyor. Evet, bu bahsettiğim meseleler hepsi resimle alakalı tehdit edici noktalardır diyebilirim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nehyettiği resimlerin 3 tane özelliğinin olduğunu anlıyoruz. Birinci özelliği, yani kendisinde ruh olan insan ve hayvan resimleri yapmak nehyedilmiş. Bunu öğrendik.
kesin olarak. İkincisi, kutsama, tazim ve benzeri olursa bu resim ne olursa olsun, ister suretli olsun, ister suretsiz olsun, bu da yasaktır. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin bu şekilde şirke düştüğünü öğrendik bir önceki rivayetlerde. Kutsama olursa ister suretli olsun ister suretsiz olsun. Çünkü bazı insanlar var ki şekillere tapıyorlar. Bazı insanlar var ki örnek vereyim nakış var. Haç resmi var, adam haca tapıyor yani. Bazı adamlar var Ali radıyallahu anh'unun kılıcına tapıyorlar ya. Kılıç bir şekil değil mi? Ama adam bunu kutsuyor. Buna tazim gösteriyor. Yani burada fark gözetmeksizin tazim varsa diyeceğiz ki bu da yasaktır. Üçüncüsü, bir adam resim çizerken Allah'a Azze ve Celle'ye benzeme niyeti olursa ben de Allah gibi yaparım derse, ki böyle diyen ahmak var mıdır bilmiyorum. Bu da yasaklanmıştır, nehyedilmiştir. Ne olursa olsun. İstiyorsan suretli olsun, istiyorsan suretsiz olsun. Biri bunu iddia ederse bu da kabul edilmez diyebiliriz.